Rakip karşıda mı? Koş abi üzerine.
Şu an bir R kompunu biraz Eternalfire yaptı gibi.
Ve ilerleyen dakikalarda çok büyük bir tank yani. Malphite çok iş yapacak bence bu karşılaşmada.
Ya
Kimi daha çok beğeniyorsun şu an?
Eternalfire.
Ben de Eternalfire derdim.
oynaması çok daha kolay.
Evet.
Yani diğer taraf çok risk barındırıyor. İşte Gnar eşleşmede sihirli yıldızla giren Malphite'a karşı problem yaşayabiliyor. Diğer taraftan Yone yani geri düştü mü ne yapacak abi bu karşılaşmada Yone?
Ya Gnar'ın çok fazla counter'ı var. Top lane'i görmeden alabileceğim bir şampiyon değil.
Burada Rumble gibi bir yetenek gücü tercihine gitmedi Dark Passage. O şaşırttı biraz.
Onunla da şeyden gitmediler muhtemelen. Rumble yakalanabilen bir şampiyon ve rakip çok yakalayabilecek şampiyona sahipti. O olabilir belki gelmeme sebebi.
Gnar'ın ultisiyle belki oyun yapma potansiyelini arttırmak da olabilir. Efendim bakalım 3. karşılaşmaya geçiyoruz biz, neler olacak?
Ve PBD. Uuu, yalnız PBD düşebilir. Çok önde PBD.
PBD düşecek gibi görünüyor. PBD sıçrasını da kullanmak zorunda kaldı bu pozisyonda. Bir de tutuştur kullandı ama Padilla neden kovalamadı acaba?
Yalnız Sangchu'nun da sıçra gidecek.
Sangchu'yu da yakaladılar. Bir de Gravitum, Nakyung geldi buraya.
Ay, Nakyung çok iyi geldi.
Çok rahat bir skor. İkinci skor da. Alt koridor hamlesi.
Yalnız PBD. Burada sıçrası yok.
PBD bir de havaya savrulacak mı?
Ryup da geldi.
Padilla bir türlü yapamadı o istediği hamleyi. Ama PBD yani gerçekten çok...
Hatalar yaptı ki. Ya bütün oyunun seyrini erken oyunda değiştirdi. Eternalfire tarafı için.
Şimdi Sangchu kovalayacak burada. Bu 1v1'i bir kez daha görmüştük.
Ryup'un silahları iyi. Yenilmez.
Sangchu geçen maç kazanmıştı ama Ruep'in hasarı gerçekten inanılmaz yalnız.
Ay ay Sangchu.
Sangchu çok iyi kayıtlıyor. Bir tane otomatik saldırı yeterli.
Of.
Sangchu birazcık olsun da koridoru eşitledi.
<laughs> Ve yani şuraya şimdi buraya böyle geldiler. Malphite ultisi, Ahri ultisi. Padia'nın pozisyonu çok iyi. Yani DP için çok zor. Ay çok güzel geldi.
Ashe ultisi yalnız isabetli. Padilla hiçbir şey yapamadan düşebilir mi pozisyonda? Padilla hala hayatta. Bir de yan tarafta Nara oyaladı.
Nakyung oynar burayı. Nakyung oynar.
Rap yaklaşıyor bu pozisyona. Şef uzaklaşmak durumunda. Eternalfire DP oyuncularını kovalayacak.
Öpücüğü geldi.
Öpücük çok ters bir noktaya, iki oyuncunun arasından gol oldu Öpücük.
Sangchu mu yakalandı altta?
Evet, aşağıda bir kapışma var.
Sangchu yakalandı.
Sangchu'ya bakmamız lazım. Sangchu uzaklaşmış gibi görünüyor.
Arındır gitmiş sadece. Yani buraya artık Eternal Fire'ın oynamaması lazım. Zaten Ryup ulti kullandı alt tarafta Sangchu'ya da.
Osman üst koridoru istiyor. Ulti kullanıldı. Nara doğru gidecek. Nara'nın buradan herhangi bir kaçışı yok. Çok basit bir skor oldu Eternal Fire için.
Yani bu da Nocturne'ün gücü.
Oo, Sangchu da yakalanmış bir pozisyonda. Bir skor daha gidecek bu sefer.
Yone. Stayo buradan çıkacak mı?
Sıçrası var.
Ultisi var Sindam'ın hala.
Güzel bir sıçra ama biraz fazla yana attı sanki sıçrayı. Yan adımda gelmeyince.
Yalnız Nakyung geliyor buraya, ultisi var.
Nakyung, evet, Rap'in olabildiğince beklemesi lazım.
PBD çok önde.
Gravitum'la beraber PBD zaten yere yapıştıracak. Nakyung yakalayamadı son anda. Hep
Yani burada yakalanacak mı?
yakalanan bir rap var ama buraya Eternal Fire oynayabilir sanki. Arka tarafa güzel Malphite ultisi.
Oo, PBD çok önde kaldı PBD.
Gelirse Malphite ultisi. İki kişiye isabetli.
Oh, çok güzel komboladı.
Eternal Fire'ın burada Dark Passage'e verdiği yanıt birazcık ağır oluyor sanki. Yan taraftan Nakyung kapatmak istiyor ama ultisinin gelmesine kısa bir süre var.
Yalnız ultisi geliyor Nakyung'un. Ultisi geliyor.
Şimdi içeri girecek Sangchu kite'lamak isteyecek ama yan taraftan kapatmak isteyen bir Nakyung var.
Ultisi geldi Nakyung'un.
Bakalım yetenek atışları kullanabilecek mi?
Of!
Hirit'ten iki kişiye ulti. Arka tarafı Şef bulmayı başarıyor. İçeri giren bir Nakyung var ve dediğin gibi Eternal Fire'ın hasar yetecek burada.
Hasar yetmedi.
DP'nin yeterli olmadı ve Sangchu da çok rahat bir şekilde.
Burayı alacaklar ve ondan sonra da büyük ihtimalle Ejder'e koşacak Eternal Fire tarafı. Ve bunu yaparken orta kuleyi alıyorlar ve Ejder'i de Eternal Fire tarafı almış olacak. Yani muazzam makro. Yani bunu denerse çok enteresan bir şey yapmış olacak. Deniyorlar, deniyorlar.
Evet, görüş tamamen kapatıldı ve yani gözler açıldığında haritadan bir kişi daha eksilmiş olacak.
<laughs> Ay.
Taegyong hala
Güzel sıçra.
tanklamaya devam ediyordu ki PBD'nin kombosu da güzel.
Yalnız Stilnam kötü yerde.
Ya Hirit ne yaptın? Hirit'in ya Minion'a dönüşüyordu bu arada.
Oo.
Ultisi birazcık boşa gitti ama Eternal Fire yeniden oynamaya devam edecek.
Arkada Taeyong var.
Taegyong da bodyguardlık yapıyor arka tarafta.
<laughs>
Buradan geçiş yok diyor rakiplerine.
Abi hasar yemiyor ki adam.
Güzel bir ayartan öpücük. PBD'nin ultisini alıyor.
Scarlet özellikle Stilnam'ın da buraya gelmesiyle birlikte, çünkü yalnız çok güzel bir yerden geldi Taeyong.
Yine bu ulti iki kişiye isabetli. Yine aynı tarifeyi uyguluyor burada Eternal Fire. Hiç de zorlanmadan yapıyorlar bunu. Sejuani'nin de gidebileceği bir yer varmış gibi durmuyor. Oscar'da Osman 1-2-3'e gidiyor.
Pek dikkat etmiyor DP tarafı. Ya Sangju'nun da biraz suçu ne diyeceğim, çünkü ya Ashe'le Malphite'a karşı oyun oynuyor ve sıfır görüş.
Evet.
Yani biraz DP kendi oyunundan kopup Eternal Fire'ın hamle yapmasını bekliyor. Yani hiçbir şey denemezseniz abi yavaş yavaş zaten kompozisyonunuz geriye düşecek. Yalnız savaş istiyor Eternal Fire.
Yine bekliyor. Sangchu'nun bu sefer sıçrası var.
Işınlan geldi.
Sangchu'nun o sıçrayı atabilmesi lazım.
Uğur'up çok kötü yakalandı.
Potansiyel bir savaşta Malphite ultisini kullanacak mı? Hala kullanmadı. Arka tarafı istiyor ama Osman zaten halletti bile orayı.
Göremiyor, göremiyor.
<laughs> Taegyong en kuvvetli Malphite ultisi atılmamış Malphite ultisi diyor ve
Uğur'up. Sonda gerçekten iyi hamleler yaptı. Ama yani bu maçın ben biraz da kaybedilme sebebini seçim yasaklamadan ziyade Scarlet, yani alt koridorun gerçekten çok risk alıp çok fazla erken önde düşmesine bağlıyorum.
evet.
Çünkü Nakyung'u alt koridordaki o büyük hatalar bu seviyeye getirttirdi.
Sangchu da bu ikinci defa oldu. O Hirit
Oh.
Bir de ulti geldi üzerine.
Hirit düşecek. Çok önde.
Ayartan öpücük de isabetli ve 25 yük'e ulaştı Mejai.
Yani Hirit iki maçtır o kadar çaresiz ki.
Evet.
Hem Aatrox oyununda hem Gnar oyununda gerçekten ya Hirit'e bir şey yapma şansı vermeden DP çok geri düşüyor. Ve biraz da artık takım savaşı kompozisyonu kurmaları lazım. Ama o PBD.
O PBD Hex sıçrayla şöyle bir artistlik yapayım derken Nakyung yakaladı onu. Yalnız yan tarafta Stilnam'dan güzel bir ulti.
Güzel girdi Silnam.
Acaba Nakyung'u bulabilecek mi?
Nakyung düşecek mi? 50 canla kaçtı.
Nakyung'a hasarı yeterli değil. Osman'ın hasarı yeterli değil derken Osman arka tarafta Stilnam'ı bulmayı başarıyor. Şef düşecek. 3 kişinin arasında Osman gidebileceği bir yer yok. Ve ona buraya kadar diyorlar.
Hirit burada çok çok az canla kaçtı.
Hem de Mejai yüklerini bayağı düşüreceklerdi.
Yalnız DP savaş bakıyor.
RP isabetli. Hemen arındır kullanıldı. Ön tarafta yakalanan bir Padilla var.
Silnam. Rüp'ü yakaladı Silnam.
Bakalım Nocturne ultisi yine arka tarafa gidiyor. İki kişiye tutan mükemmel bir Malphite ultisi.
Ay çok güzel bir Malphite ultisi.
Nakyung yan tarafta hala ultisinde. 3 yük vardı. Bir yük daha kazandı. Kovalamaya devam ediyor. Sona kalan şefi. Ayartan öpücük belki isabetli değil. Ama şef de zaten çok uzak diyarlara doğru kaçmaya çalışıyor. Nakyung, Şef. Şef buradan büyük bir...
Da kovalayacak.
Ama bir dakika.
Sıçrası da var. Oyun bitiyor zaten arkada.
O Mejai yükleri fazla. Hızlı kovalıyor. Nakyung. Skoru bulabilecek mi bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var.
Yalnız Osman.
Eternal Fire kazanacak maçı.
<laughs>
Osman. <laughs> O da şovunu yaptı.
Osman Showman ya. Ve yine bence Nocturne'de o da gayet iyi bir performans sergiledi.
Evet.
Güzel kronometre.